1 Ocak 2025 günlerden İnebolu. Evet, İstiklal Madalyalı tek ilçe İnebolu'dan herkesin yeni yılını kutlarım. Yeni yılda sağlık, mutluluk, barış diliyorum ülkemize. İnşallah geçen yıllarımızı aratmaz. Sağlık, sıhhat, huzur içerisinde ülkemiz ve tüm Müslüman alemi hayatına devam eder. Arkadaşlar, İnebolu'yu kısaca ben size tanıtayım. İstiklal Madalyalı tek ilçe. Kurtuluş Savaşı'ndaki büyük kahramanlıklarıyla Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında, işte gelen cephanenin Kurtuluş Savaşı'nda kağnılarla denizden çıkarılarak kağnılarla Ankara'ya ulaşması sağlandı ve ülkemizin Kurtuluş Savaşı'ndaki en büyük kahramanlıklarından birine örnek oldu. Evet, İstiklal Madalyalı tek ilçe İnebolu'dan herkese selamlar. Bugün tabi yüzme günümüz. Deniz muhteşem. Gördüğünüz gibi harika. Bakalım bir nasıl olacak, bir yüzme sezonunu açalım arkadaşlar. Güzel gerçekten ya. Şey yok yani, çok soğuk hissetmiyorum. Herkese İnebolu'dan selamlar. Hadi bakalım.
İnebolu'dan tüm dostlara selamlar.
Gerçekten güzel. Şimdi bu kısa yüzüşümüzü yaptık ama tabii bir daha deneyimleyeceğiz. Biraz daha yüzeceğiz. Çünkü bizim için yeterli değil bu. Bir 5-10 dakika daha yüzüp inşallah çarçabuk giyinip, çünkü dışarısı sudan daha soğuk şu an. Yani dışarısı 6-7 derece ise su 10-11 derece. O yüzden ne yaptık? Şifayı denizde bulduk. Herkese İnebolu'dan selamlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz kışın bu havada niye yüzüyoruz? Şimdi soğuk suyun sağlıklı olduğuna inanıyoruz. Ama tabii bunu kimseye tavsiye etmiyoruz. Çünkü yaklaşık su 10-11 derecelerde falan. Biz tabii bütün Yazdan devam ederek kışa hazırlandığımız için suya mukavemetimiz yüksek. Hipotermi derecelerini biliyoruz. Yaklaşık bu suda yarım saat, 45 dakika, 1 saat kadar yüzme kabiliyetimiz var. Onu da kaybetmemek için sürekli açık suda yüzüyoruz. Ben Saim Gürel, İnebolu'luyum. Triatletim. Aynı zamanda da açık su yüzücüsüyüm. Herkese tavsiye etmiyorum ama vücudu alışkın olanlara da tavsiye ediyoruz. Çünkü soğuk su sağlıktır. Bu uzmanlar tarafından kanıtlandı. Eğer tabii başlangıç dönemini geçirirse herkes yüzebilir. Bakalım nasıl olacak. Biz ufaktan bir bakalım suyun tadına.